Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta YouTuber'lık oyununa geldik. Mücadelerin burada daire için yükselmeler sıradaki. Burada da prefix burası senin dairen, burada videonun bir YouTuber olacaksın inşallah. Müzik kontrolü. Bu ne ya? Başlamadan önce bir kurulum masası yerleştirmeniz gerekir. Yapı masası menüsünü açmak için yapı butonuna tıkla. Masaları kur. Şöyle nasıl olur acaba? Şöyle camda gözüksün. Yerleştirdim. Dur. Çevirme. Çevirme. Heh. Yer. Yatakta uyu. Uyuyalım. Enerjimiz falan da altta gözüküyor bu arada. Sol altta. Açlığınızı arttırmak değil de aslında açlığınızı gidermek olmalıydı. Sol alt. Sırası doyuruyoruz artık. Yes. Videonun performansı bu yüzden onları dolu tutmaya dikkat edin. Sıradaki mükemmel, artık video çekmeye hazırsınız. Masana, masana otur. Kullan. Bu nasıl oynuyor? Giyin ve etkileyin oyununu ekranda verilen baloncuklara. Evet arkadaşlar, bu videoda bu oyunu oynuyoruz falan filan falan filan. Çok iyi falan. Saçma sapan. Nasıl oluyor bilmiyorum falan. Editliyoruz şu anda da. Hmm. Etkili. Mükemmel, şimdi videonun yüklenmesini bekleyin. Şu sağ üstte de viral şansı falan yazıyor. Az önce ilk videonuzu yaptınız. Oley, seksen dokuz abone, yüz dört abone. Keşke bu kadar basit olsaydı. Ne oluyor? yüz elli abonem var. Bizim kanaldan bile çok oldu tek videoda ya. Böyle kanal mı var? Böyle video mu var? Bileşenler.
Daha iyi bir P C al. on altı. Alalım bakalım. altmış bir. Bunu da alalım. Sıradaki. Yıldız puanı ile birlikte sayfa. Bir sonraki dükkanından çık. Abi sen her şeyi söylersen bu oyun çok basit olur yalnız. Eğitim tamamladı, işte ücretsiz ahşap sandığı. Oo, çok güzelmiş. Çok zengin sandığı gibi duruyor. Hadi altın çubukları sıradaki. Ha, daireye ışınlanabiliyoruz. Ben de tam onu soracaktım. Yükseltmeler. Para yükseltmeleri. Altın çubuklar. Bunu böyle koyacağız mı yani? Abi bu ne? Böyle dekorasyon mu olur? Neyse şöyle koyalım da çalmasınlar bari. Altın madenin sana verdiği istediği yapımındaki zenginleri olarak bilmen gereken her şeyi biliyorsun. Seni kötü olmak için inşaatlar. Anladığın için teşekkürler. Sıradan daha çok bilirsin. İyi eğlenceler. Hadi bakalım bir video çekelim. Merhaba arkadaşlar falan filan falan filan. Bugün nasılsınız? Ben iyiyim. Ben de çok iyiyim. Ha, çok güzelmiş. Bu ne? Bu ne? Saçma sapan şeyler. Bu ne? Dokundu. Milyar abone oynama butonu kilidini aç. Oo. Bir de bana bakın. Kaç abonem var? Bir bakalım şimdi. yüz elli. Gerçekte kırk bir. Deniyor. yüz. Görüntülemeler. Oo, öncekinden daha iyi. on üç, on yedi bin, yirmi iki, yirmi yedi. Oho. Keşke gerçekte de böyle olsa. Neyse artık keşkeleri bırakıp oynamaya geçelim. P C'nizi yükseltmeyi göze alabilirsin. Başka aletlerimizi yükseltebiliyor muyuz? Yükseltebiliyoruzdur herhalde, değil mi? Aha bu ne? Mouse. Şunu alasım var ama P C'yi de yükselteceğim için. Alalım bundan ya. Yeter bu.
Sen kimsin? Sana yardım edebi. Her şeyi hemen hemen. Puan ne kadar iyi olursa takıyor kadar iyi olur. İyi, iyi de bana ne, hadi bakalım. Bak bilgisayar önemli benim için. Aldım şunu. Al. altmış dört. Aha. P C almaya para kalmadı. Bu ne? Mikrofon. altmış dört, otuz dokuz. Şunu alalım. Diğerini alamıyoruz zaten. Tamam o zaman eve ışınlanalım. Oo, şuna bak. Çok iyi. bin abonede Süper Lig futbolu açılıyor. Hep de aynı videoyu çekiyoruz. Ama nasıl oluyorsa her seferinde daha fazla abone geliyor. Değişik. Dur, şu enerjimizi falan arttıralım. Açlığı da arttır. yirmi dört. Muz alalım. Bir tane de elma. Ne oluyor? Burada oynayalım zaten, bu beleş. Bu arada ziyaret diyor. Eğlence demesi lazımdı ama ziyaret diyor. T V Boss portalı açıldı. Ne yapayım? Oo şey yorumlar. YouTube bırak sen bir kapa çenene. Bu çok kötü. Kapa çeneni. Unsubscribe. Abonelikten çıktım. Sen de kapa çeneni. Uuu, futbol açıldı. Hayır, çok kötü yaptım. Oo, bu daha iyiymiş. Kaleciye bak. Aga be kaleci. Oo, tuttu. Bir an kaleci ölecek sandım. <laughs> Yükle ve yayınla. Hadi bakalım. yüzde dört viral şansı nedir ya? Biz de bunu bir emekle çekiyoruz yani. Tabii pek emekle sayılmasa da neyse. Süper Lig futbolu görüntülemeler falan filan falan.
Tamam, dört yüz seksen bir abone. Şimdi dükkana gidebiliriz. Dükkan, dükkan gel buraya. <coughs> Şimdi dokuz yüz otuz sekiz paramız var. Tamam, baş, artık paramız yok. Çok kısa sürdü parayı harcamamız. He, bunlar bir üst seviye, başka şeyler değil. Allah, ne oluyor, çık. Eve ışınlanmak için bunu yapmak çok güzel. Ama bu ev sanki biraz fazla dar. Ve şu buzdolabını değiştirmek istiyorum. Süt içelim. Sonra of, bilgisayarımız bilgisayarım şekil önümden çekil. Al, hepsini yüz yapacağım. Açlık yüz. Enerji yüz. Eğlence, yani bunun değişili ziyaret yüz. Sağlıklı olduk. Azalmaz. Nasıl yani? Çaylak. Oyun benim için yetersiz diyor. Daha fazla video yok. Çok iyi oyun falan filan. Merhaba arkadaşlar. Bugün şunu yapıyoruz. Sonra buradan bunu yapıyoruz. Aa, çok güzel gerçekten. Aa, çok zor. Al şunu, şut, gol falan filan, penaltı ama gol gol değil. Çok iyi yaptım. Bir tane de edit yapalım. Viral olur mu? Viral olur mu? Olmaz ya. Wi-Fi kutusu. Şimdi inşa etmek desek, masaları kur desek. Basit kurulum masası, bir tane daha kurabiliyoruz. Bu ne? Tamam. İptal. Yatak, buzdolapları. Bunu değiştirmem lazım. Dur, sil. Artık mikrofondan artık mouse'unu yükseltmeyi göze alabilirsin. Yok canım, daha neler. Mülk kontrolü. Hop. Evler. Evde mi alabiliyoruz? Evde alabiliyormuşuz.
Başlangıç evi, ikinci ev on bin. He, bunlar beni aşar, çık. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Şu mağazadan değil de başka bir yerden mi açılıyor? He, sandık açmayı unuttum ben. Sandık açacağım. Bu ne kadar? beş yüz. Fazla pahalı. Bu ne kadar? yüz. Alabiliriz. Oo, gördünüz mü? Şuraya mı atalım, şuraya mı? Neyse. Kanepeler, sandalyelere giriyormuş. Lüks kanepe. Çevir, çevir, çevir. Şöyle koydum o zaman ya. Yer. Oo, çok güzel. Neyse, sıkıldım. Biraz daha video çekelim. Evet, böyle oldu, şöyle oldu. Neden hep aynı videoları çekiyorsun diye sormayın. Çünkü bilgisayarım çok kötü olduğu için başka oyun bulamıyorum falan fistan. Hmm, iki saniyede. <coughs> Kapat. Yükleniyor. Yüklensin bakalım. Şimdi bir dakika. Yorumları. Tüm videolarını seviyorum. Adamsın. Kardeşim kalan kırıntıları pişirmedi, anlamadım. Daha fazla bir video yap. Adamsın. Sen benim en sevdiğim YouTuber'sın. Adamsın. Overrated bilmiyorum. Çaylak diyor ya, bir git. Neyse arkadaşlar, o zaman bu oyunun sonuna gelebiliriz. Bölümün sonuna gelebiliriz. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bir de devamının gelmesini istiyorsanız on like yeter şimdilik. O zaman görüşürüz.